Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala eşrefil murselin seyyidina ve nebiyyina Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve alihi ve ashabihi el muntahabin ve ezvacihi tahirat. Amin. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme inna nes'eluke fehmen nebiyyin ve hifzal murselin vel melâiketel mukarrabin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Değerli seydalarım, değerli hocalarım, talebelerin de isteği doğrultusunda bu videoları çekmek üzereyiz. Ee, Arapça kitaplarını Allah'ın izni ve inayetiyle, e, tevfiki ve teysiriyle medrese usulü ve tarzında çek, çekeceğiz inşallah. Ee, evet, e, Emsile kitabıyla başlıyoruz. Emsile kitabının müellifi, musannifi hakkında, yani acaba onu kim telif etmiş? Bunun hakkında da ihtilaflı akval vardır, sözler vardır. E, kimisine göre onun vadi'i, müessisi kimdir? E, Hazreti Ali, ma'ruf ve meşhur olan kavl da budur. E, insanlar arasında meşhur olan. Ki Hazreti Ali'nin bu kitabı telif etmesi. Telif demeyelim de müessisi, yani ona bir e, başlangıç, bir çizgi atması, bir e, yol açması, ayna tutması gibi. E, kimisine göre Ebu'l Esved el-Du'ali'dir. Kimisine göre Ebu Müslim Muaz el-Harra el-Kufi'dir. E, böyle ihtilaflı kavler olduğu için e, kitabın başında veya herhangi bir yerde, yani bunun bu kitabın üzerindeki şuruhta ve haşiyelerde bunun müellifinin işte falan kişi Hazreti Ali veya Ebu'l Esved veya e, Ebu Müslim olduğunu göremezsiniz yani. Ha, ihtilaflı bir mesele olduğu için. Evet, sarf lugavi manası, sarfın lugavi anlamı nedir? Tehvil, teğyir ve tebdildir. Mesela bir masanın üzerindeki örtüyü değiştirmek de bir tehvilden ibarettir. Yani o da bir tebdil ve teğyirdir. Tabi bu mana bizi ilgilendirmez, alakadar etmez. Mühim olan mana nedir? Manası istilahi, yani sarf ilmiyle müştagil olan ulemanın örfündeki manası bizim için mühimdir. Ki onların da e, örfünde nedir? Tehvilul asl vahid ila emthiletin muhtelife. Aslı vahid ki mastardır diyoruz ona. Ana kaynağımız mastardır. Yani biz bütün misalleri, bütün örnekleri ana kaynak, ana madde olan ki nedir? Mastardır. Biz ondan türetiyoruz. Tabii ki bu görüş, bu kavl de Basralıların görüşüdür. Ee, biz onların, yani Basralı ulemaların e, görüşlerine göre biz e, kitabı okuyacağız. Yani bizim bütün e, evet görüşlerimiz onların görüşleriyle endeksli, onların görüşlerine muvafık ve mutabi'tir.
Biz ne yapıyoruz? Mesela diyelim emsilede hep nasır maddesiyle ele almış e, kitabı. E, mastarımız ki nasırdır. Biz nasırdan mesela madi ki nedir? Nasaradır, yansurudur, nasirundur, mansurudur, mansurundur ilahiriha. Biz ne yapıyoruz? Bu misalleri e, ehz ediyoruz. Bu misalleri bina ediyoruz mastardan. E, işte sarfın manası budur yani ha. Gerçi lugavi ile istilahi manası arasında da bir irtibat var yani ha. Çünkü istilahi manasına baktığımız zaman da gene orada da bir teğyir, bir değişiklik var. Çünkü nasır iken biz bunu nasaraya ne yapıyoruz? Değiştiriyoruz. Nasaraya çeviriyoruz. Ve yansuruya çeviriyoruz. Nasiruna, mansuruna ne yapıyoruz? Çeviriyoruz. Burada da bir tahvil var yani. O zaman lugavi ile istilahi manası arasında bir irtibat, bir alaka var diyebiliriz yani. Kitab-ı emsiletin. Şimdi kitaptan, kitabın lugavi manası nedir? Cem'attır, damdır. Cema' e, şu an hali hazırda elimizde kitap olmadığı için bilgisayara tutmuş durumdayız. Elimizde yoruluyor, kusura bakmayın. E, biz şu anda bunu yere bırakalım. Zaten emsilenin başını, ortasını, sonunu zaten biliyorsunuz ki zaten elinizde kitap vardır diye düşünüyoruz. En iyisi biz yere bırakalım. Maz bir yere bırakalım istersen. E, bizi mazur görün bu hususta. E, evet, kitap, e, kitabın lugavi manası nedir? Cem'attır.
Bəli.
Yani ilk vehlede, ilk lemhede, yani insanın zihnine, yani mütebadir olan insanın zihnine ilk gelen mana nedir? Kitap mabeyne deffeteyn, yani iki kapak arasındaki sahifelere veya o sahifeleri barındıran o elfaza, maaniye, mesaile ne denir? Kitap denir değil mi?
Bəli Seyda.
Halbuki biz bu kitaba baktığımız zaman, yani şayet elimizde olsaydı, çünkü şu an e, yayın evlerde, yayın evlerinde basılan kitaplara baktığımız zaman İzzi, Bina, Maksud, e, Emsile hepsi bir araya getirilip o şekilde ne yapılmış? E, te, e, tedvin edilmiş veya e, istinsah edilmiş, çoğaltılmış, e, basılmış.
Bəli Seyda.
E, normalde evet, lugayı manası neydi? Cemaat, yani bir araya getirmek. Dam ise bir şeyi bir şeye, yani bir mesele bir meseleye veya bir faslı bir fasla veya diyelim bir fer'i bir fer'a, bir aslı bir aslana yapmak, e, dam etmek, yani eklemek, yani bir meseleyi bir mesele eklemek.
Bəli Seyda.
Ha ha. Evet, istilahi manası ise ismun li cinsin minel ahkam değil mi?
Bəli Seyda.
Ahkamdaki cins, cinslere, yani hüküm böyle cin, e, taifeye ne yapıyor? E, itlak edilen bir isimdir yani ha, kitap.
Bəli, bəli Seyda.
Yani içinde ne yapacak? Bazı meseleleri, bazı hükümleri barındıracak, e, ihtiva edecektir.
Bəli.
E şimdi e, kitabımıza baktığımız zaman, yani emsile baktığımız zaman herhangi bir hüküm yok. Bir fasıl yok yani ha. Veya e, bir mesele yok. Sadece misalleri ne yapmış, serdetmiş değil mi? Misalleri ele almış.
Bəli Seyda.
Yani muhteviyatı hep emsileden ibarettir. Misallerden, örneklerden oluşuyor, müteşekkildir.
Bəli Seyda.
Ee, bazıları diyorlar ki kitap nedir? Ellezî huve yeştemilu ala ebvabin ve fusulin ve furu'in ve mesaile. Tabi galiben diyeceğiz yani ha. Yani içinde babları, fasılları, fer'i olan meseleleri ne yapan? İhtiva eden, cem' eden e, şeye denilir yani ha. Tamam mı?
Bəli Seyda.
Bəli. Tabi bu galibidir çünkü bu kitapta meseleler yok yani ha. E, niye galibi dedik? E, çünkü vakat la yüştemel, la, la yeştemil ala zalik değil mi?
Bəli.
Ala tilke yani ha, tilkel meskura. E, bazen de bu tür şeylere ne yapmıyor? E, itlak etmiyor. Bazen bu tür şeylere ne yapmıyor? İhtiva etmiyor yani ha.
Et. Bəli Seyda.
İşte emsile de o diğer kısma giriyor. Yani ihtiva edilmeyen kısma giriyor. Eğer biz kitabın manasını bu şekilde ta'mim edersek, yani açarsak o zaman ikinci kısma ne yapacağız? E, koyacağız. Dolayısıyla bu şekilde biz buna kitap diyebiliriz yani ha. Haddi zatında bu bir kitap değil yani ha.
Bəli Seyda.
Bəli. Emsile ise emsile cem'tir. E, cem'i killedir.
Bəli Seyda.
E, misalın cem'idir. Misal müfrettir. Müfret tekil demek Türkçe ifadesiyle. E, misalan ise tesniyedir. Yani iki örnek. Emsile ise üç ve daha fazla örneklere itlak edilen bir lafızdır, bir isim.
Bəli. Bəli Seyda.
Aha. Şimdi emsile dedik ya cem'i killedir.
Bəli.
Cem'de tabi çeşitleri var. Cem'i kille, cem'i kesret, cem'i müzekker-i salim ve cem'i muennes.
Məkəsra. Müənnəs.
Cem'i musahhah ve diyebiliriz değil mi?
Bəli.
Aha. Cem'i kille ile cem'i kesret arasındaki fark nedir? Cem'i kille üçten başlayıp ona kadarki sayılara, adetlere ne yapıyor, delalet ediyor.
Bəli. Dəlalət edir. Bəli.
Tabi eğer bir karine yoksa, karine ise ipucu demektir.
Bəli.
Yani onun üstündeki sayılara delalet edecek bir karine, bir ipucu yoksa o zaman onda durur.
Qarina. Bəli. Ondadır.
Yani üçten ona kadarki sayılara ne yapılır? İtlak edilir.
Dəlalət eder. Bəli.
Delalet eder.
Bəli Seyda.
Güzel. Aha. Bu cem'i killeydi. Cem'i kesret ise e, ona kadar e, devam eder. Onun üstündeki sayılara da delalet eder.
Dəlalət eder.
Yani onun itlakı onda durmuyor yani ha.
Bəli.
Onun üstündeki yani sonsuza kadar devam eder.
Bəli Seyda.
Evet. Niye üç dedik? Çünkü cema, cema çoğul demek.
Bəli.
Çoğulun da en az mertebesi üçtür, biliyoruz bunu.
Üçtür.
Tabi bu sarfi veya nahvilerin e, örfüne göre bu şekildedir.
Bəli.
Ama mantıkçılara, usulcülere göre nedir?
Bəli. Bəli.
Cema ikiden başlar.
Bəli.
Yani ikil dediğimiz, tesniye dediğimiz şeyler de nedir? Cem'a kabul edilir yani.
Bəli Seyda.
Bəli.
E şimdi bakın kardeşlerim. Emsile baktığımızda emsile neydi? Cem'i killeydi değil mi?
Bəli Seyda.
Cem'i kille neydi? Üçten başlayıp ona kadarki sayılara delalet ediyordu değil mi?
Ona.
Ama tabi karine yoksa. Yani halbuki biz bu kitaba baktığımız zaman değil on tane, kaç tane belki yüz tane, iki yüz, üç yüz tane misal var yani ha.
Bəli.
Öyle değil mi?
<clears throat> Bəli Seyda.
E nerede yani? Hani cem'i kille ona kadarki sayılara, adetlere delalet ediyordu? E bura baktığımız zaman onu geçmiş, aşmış yani ha. Ha o zaman ne diyeceğiz?
Bəli Seyda.
Diyeceğiz ki evet, burada cem'i kille cem'i kesretin yerinde kullanılmıştır.
Bəli.
Veya cem'i kille kendi manasındadır.
Bəli.
Ancak karine olduğu için, karinemiz ki karine de iki kısımdır. Karine-i mekaliye var, karine-i haliye var. Ha, karine mekaliye yani kavl ile, sözle ifade edilen karineye, ipucuya denilir.
Bəli Seyda.
Aha. Ee, mesela diyelim şöyle bir misal verebiliriz karine-i mekaliyeye. Ee, diyebiliriz mesela hel darabte Zeyden, yani sen mi Zeyd'i darb ettin, sen mi Zeyd'i dövdün? Sen biliyorsun yani ha.
Bəli.
Aha. E sen de ne diyorsun bunun cevabında? Diyorsun naam, evet. Ben darb etmişim yani. Ha. Öyle değil mi?
Bəli Seyda. Bəli.
Demiyorsun naam darabtu Zeyden.
Bəli.
İşte oradaki o sual karine, o sual bir ipucudur ki orada sadece naam ile cevapla ne yapıyorsun? İktifa ediyorsun yani. Ha. Cevabı olan o lafızla, naam ile. İcabi olan ki naam lafzıdır. Onunla sen ne yapıyorsun?
Bəli.
İktifa ediyorsun diyor naam. Demiyorsun naam, evet darabtu Zeyden, ben Zeyd'i darb ettim yani demiyorsun.
Bəli.
Sadece naamla iktifa ediyorsun, yetiniyorsun.
Bəli Seyda. Bəli.
Şey bu.
Bəli Seyda.
Aha. Karine hali ise yani gözle müşahede edilen, mahsus olan e, karinelerdir. Ki şu anda da biz gözle görüyoruz ki e, bu misaller sadece on tane değil, onu aşmış durumdadır değil mi?
Bəli Seyda.
Aha, o zaman biz buna karine-i haliye diyebiliriz yani. Ha. Karine-i hali ile, e, şuhudi ile şey bu. Aha, ne yapıyoruz?
Bəli Seyda.
Burada diyebiliriz ki cem'i kille gene kendi manasındadır. Çünkü karine var yani. İpucumuz var.
Bəli Seyda.
Bəli. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah'daki ba e, bazı müfessirlere göre, mesela İmam Beydavi gibi <clears throat> nedir bay? E, bay istianedir.
Bəli.
Bay istiane. E, Zemahşeri'ye göre veya ona tabi olan alimlere göre ise bay musahabedir. İstiane ne demek? İstianedeki sinte talep içindir. Sin ile ta talep içindir. Yani bir şey istemek için.
Bəli. Bəli Seyda.
İstiane ise talabul avn demek. Yani yardım istemek.
Bəli Seyda.
Buna göre manası nasıl oluyor? Bismillahi yani bi istianeti ismillahi. Allahu Teala'nın isminin yardımıyla.
Bəli.
E peki yardım Allahu Teala'nın zatından mı dilenir yoksa isminden mi? Elbette ki Allah Teala'nın zatından değil mi?
Zatından. Bəli.
İsminden değil yani ha. O zaman diyeceğiz ki ba istiane olursa oradaki isim mukhamdır, zaittir.
Bəli.
Yani lafzı var ama manası murat değildir.
Değildir.
Yani sanki ne demişiz?
Bi isti'anetillahi, bi isti'aneti zatillahi, musemmallahi.
Bəli. Bəli.
Allah-u Teala'nın zatının yardımıyla değil ki isminin yardımıyla. Çünkü yardım bizati, yani zatından.
Bəli.
Aha, cüssesinden ne yapılır? E, dilenir. E tabi buradan da haşa Allah-u Teala'nın bir cüssesinin olduğu anlaşılmasın. Yani öyle bir vehm olmasın. Hani anlaşılsın diye ben öyle dedim.
Bəli.
Allah-u Teala'nın zatından ne yapılır?
Bəli Seyda.
Yardım dilenir. Yani e, yardım dilenirken cüsseden ne yapılır yardım dilenir değil mi? O zattan, o mahiyetten, o hakikatten, o yani onun özünden yani. Değil ki o isimden yardım dilenir. Evet.
Bəli Seyda.
Bi, bi isti'anetillah. O zaman isim mukhamdır, zaittir.
Bəli. Bəli Seyda.
Ancak bazı alimler mesela e, sahibi e, tahrir şey bu. Aha, sahibi tahrir. Mesela ne yapıyor? Diyor ki oradaki biz idafeyi e, beyaniye yaparsak bi ismillahi ne demek? Yani o isim ki şey bu. Eğer biz kalkıp isimden müsemma irade edersek, isimden müsemma irade edersek, müsemma zat demek.
Bəli Seyda.
Yani isimlendirilen şey.
Bəli.
İsimlendirilen şey ne oluyor? Zat oluyor değil mi?
Zat oluyor. Bəli.
O zaman o isim ile Allah ne oluyor? Aynı şeyden ibaret oluyor. Şey bu.
Bəli Seyda. Bəli.
Yani çünkü biz isimde ne irade ettik? Müsemmayı irade ettik. Yani zatı irade ettik. O müsemma ki, o zat ki kimdir? Allah-u Teala'dır. O zaman nasıl oluyor manası? Bi isti'aneti müsemmallah. Yani bi isti'aneti zatillah. Allah-u Teala'nın zatının yardımıyla.
Zatillahi. Sen. Bəli Seyda.
Ha, bu şekilde düşünsek, yani ismi müsemmaya hamletsek, müsemma ile düşünsek, müsemma manasıyla düşünsek, o zaman sıkıntı olmuyor yani.
Bəli Seyda. Bəli.
Yani eğer isimden zat irade edersek, şey bu. O zaman fela be'se.
Bəli Seyda.
Ama eğer biz isimden lafız irade edersek, isim yani mesela diyelim Ahmed gibi, şey bu.
Bəli.
Mesela Muhammed gibi. Aha. Ama burada mesela diyelim Allah-u Teala'nın ismi söz konusu olduğu için Allah-u Teala'nın isminden diyelim Rahman irade edersek, Rahim irade edersek. Şey bu.
Bəli.
Muiz, Muzil. Allah-u Teala'nın Esma-i Hüsnası var ya. O isimlerden bir tanesini irade edersek, mesela diyelim şöyle, bi isti'aneti ismi, yani bi isti'aneti er-Rahmani. Rahman ki Allah-u Teala'nın ismidir. O Rahman kimdir? Allah'i. Allah-u Teala'nın kendisidir. O zaman sıkıntı yok yani.
Bəli.
Ha. Şey bu. E, dolayısıyla oradaki ismi mukham yapmaya, zait yapmamıza gerek yoktur.
Bəli Seyda. Yok.
Ama tabii e, bu da hilaf-ı zahirdir. Yani e, ilk yani insanın zihnine gelmeyecek bir e, takdirdir, yani bir tevildir.
Bəli Seyda.
Bu tevil de güzel değil yani. Ha. E, bayı bayı musahabe veya mülabese de yapabiliriz. Musahabe demek beraberlik demektir. Mülabese ile aynı manada manaya gelir. Gerçi mülabesenin dairesi biraz daha geniştir. Biraz daha vası'tır.
Bəli. Bəli.
Bir musahabeti ismillahi ne demek? Yani bir musahabeti zikri ismillahi.
Bismillah. Bəli.
Aha. Yani Allahu Teala'nın isminin zikri ile Şey bu.
Bəli Seyda.
İsminin zikriyle ebtedi'u hadel kitab, ben bu kitaba başlıyorum.
Zikriyle. Bəli Seyda.
Ha, bu kimin görüşüydü? Ba'nın bayı musahabe olması e, İmam Zemahşeri'nin değil mi?
Bəli, Bəli Seyda.
Ve ona tabi olan ulemanın görüşüydü.
Aleman. Bəli Seyda.
Aha, Allah-u Teala'nın isminin zikriyle ben bu kitaba başlıyorum. Şimdi biz neden kitaba başlamadan önce Besmele'yi ele alırız? Neden Bismillah'ı zikrederiz? Ee, hem Selefi Salihinin, hem şöyle diyelim, hem e, iktidaen bi üslubil Kur'an-ı Aziz, Kur'an-ı Kerim'in üslubuna, onun tarzına e, muvafakaten, imtisalen, <clears throat> iktidaen, ona uymak için.
Bəli Seyda.
Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Besmele ile başlanmış değil mi?
Bəli. Bəli Seyda.
Aha, onun üslubuna riayet etmek için bu bir. Aha, İkincisi nedir? Selefi Salihinin e, çizdiği tarik üzerinde, rota üzerinden yürümek için ki Selef-i Salihin de müellifler ne zaman e, Selef-i Salih müellifleri ne zaman kendi, yani bir kitap telif etmişlerse, tasnif etmişlerse illaki Besmele ile el almışlar değil mi?
Evet.
Besmele'yi zikretmişler yani. Ha.
Bəli Seyda.
Aha. Onların çizdiği yolda gitmek için bu ikincisi. Üçüncü sebep nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifinin dımnına girmek için değil mi?
Bəli.
Aha. Nedir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, rivayet etti? Yani ondan gelen rivayet. Kullu emrin zibalin lem yubda bi ismillah fehu ebteru.
Bəli Seyda.
Ya da fehu akta'u ve eczemu.
Ecza.
Farklı rivayetleri vardır.
Bəli, bəli.
Kullu emrin yani kullu şeyin.
Bəli.
Şey bu. Kullu emrin zibalin. Yani zi şe'nin ve şerefin.
Bəli.
Yani şer'in ehemmiyet verdi, dinin önem verdiği, önemsediği ne kadar güzel şey varsa, o önemsenilen şeyler ki lem yubde bi ismillah, eğer Allah-u Teala'nın ismiyle başlanılmamış ise, ki şu an bizim ele aldığımız mesela bu hani kitap okuyoruz değil mi?
Verdiğim, bəli. Bəli. Müşse, bəli. Bəli.
Ee, inşallah talebeler de ne yapıyor? İstifade ediyor. E, bu nedir? Güzel bir işlem, güzel bir e, fiildir değil mi? Bir ameldir yani.
Bəli.
Ha. Yani İslam e, ne yapıyor?
Bəli Seyda.
Buna ehemmiyet veriyor yani. Ha.
Bəli Seyda.
İşte lem yebde lem yubde bi ismillah. Böyle bir işe eğer besmele ile başlanılmamışsa fehuve ebteru. İşin bereketi kesiktir yani ha.
Bəli.
Ta, e, e, nasıl ki yani neye benzetiliyor burada? Bir azası eksik olan, bir azası nakıs olan bir kişiye benzetiliyor. Nasıl ki e, mesela diyelim bir kolu eksik olan veya burnu, kulağı değil mi?
Bəli.
Eksik olan bir insan nakıs olarak görülüyorsa o insan tam değildir değil mi?
Bəli.
Çünkü bir azası eksiktir yani ha.
Bəli. Bəli Seyda.
Besmele ile başlamayan bir kişi de işi evet her ne kadar ki işini itmam etse de, ikmal etse de, bitirse de ancak bu işte bereket olmadığı için sanki nakıs yani bitirmemiş gibi oluyor yani ha.
Etmi.
Şey bu.
Bəli.
E ki nasıl ki yani buna da bariz bir örnek verebiliriz.
Bəli.
Yani şu an okullarda okunulan kitaplara baktığımız zaman hiçbirinde belki çoğusunda besmele yoktur yani ha.
Talebe okuyor mesela, öğrenci e, belki on beş senesini, yirmi senesini bu kitaplara veriyor. Ama yirmi sene sonra bu adama mesela bunca sene sen bu kitabı okudun, ne öğrendin desen sana kalkıp hiçbir şey anlatamaz yani, ha değil mi?
Bəli Seyda.
Ama bitirmiş, bitirmiş ancak bir bereket yok yani. Bereketi olmadığı için, eksik olduğu için bir şey elde edememiş yani, istifade edememiş yani ha.
Bəli.
Şey bu?
Bəli Seyda. Bəli.
Böyle. Ee, bir de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şerifine riayet etmek için.
Bəli Seyda.
Besmele'nin işte Kur'an-ı Kerim'den bir ya da Fatiha'dan bir ayet midir değil midir? Bu meseleye girmiyoruz. İhtilaflı bir meseledir zaten.
Bəli.
E, hadisleri vardır vesaire. E, ders uzamasın. Devam edelim. Bismillahim. Bir de burada e, neden billahi denilmemiş de Bismillahi denilmiş? Yani niye araya isim girdirilmiş yani ha? Allahu Teala e, böyle en böyle hani afdal değil mi? En ma'ruf bir zattır. O zaman neden biz orada ismi başa getirmişiz? Yani mukaddem kılmışız.
Bəli Seyda.
Neden? Ta ki orada yemin ile bir iltibas, bir karışıklık olmasın diye.
Bəli.
Vallahi ve billahi ve tallahi. Yani billahi ile bir karışıklık, bir ihtilaf, bir iltibas söz konusu olmasın diye biz orada ismi getirmişiz yani ha.
Tallahi. Olmasın.
Yani ba ile Allah arasına isim getirmişiz.
Bəli Seyda.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah ile Allah hakkında da yani aslı hakkında da gene bir ihtilaf var tabi.
Bəli.
Ee, evet, onun aslı diyorlar işte ilahundur. Orada hemze hasfedilmiştir. Elif lam ona ivad edilmiştir.
Bəli.
Allah olmuştur yani ha. Farklı rivayetler, farklı ihtilaflar olabilir yani ha. Bəli. İdi o Allah'ın sıfatı ki Er-Rahmani, Er-Rahimi. Er-Rahmani.
Bəli.
Yani Allah ki Er-Rahman, Er-Rahmandır. Rahman ne demek? Yani El-mun'imu bi celailin ni'am. Yani büyük nimetleri ihsan edendir.
Bəli.
El-mun'imu ne demek? Ne demek? Yani el-muhsinu bi celailin ni'am. Celail de cem'u celiletin. Celilet büyük demektir. Büyük nimetleri ihsan eden.
Bəli.
Büyük bir nimet söyle bana. Ne gibi mesela? Mesela iman gibi değil mi? İman en büyük nimettir yani ha.
Bəli Seyda.
Dünyanın en akıllı, en zeki insanı ol. Mümin olmadığın sürece o zeki hiçbir işe yaramaz değil mi? O yüzden en büyük nimet nedir?
Bəli. İmandır.
İslam'dır, imandır.
Bəli Seyda.
Ha, başka ne olabilir mesela? Zeka değil mi?
Zeka olabilir.
İnsanı akıl veya insanı hayvanlardan ayırt eden en büyük özelliklerden biri nedir?
Ah, bəli. Bəli. Ağıldır.
Akıldır yani ha.
Bəli Seyda.
Başka mesela Diyelim şefkat, muhabbet, rahmet değil mi?
Rahmet. Bəli Seyda.
Aha, annenin çocuğuna olan şefkati, muhabbeti olmasa o çocuk nasıl büyüyebilir yani? Ha, öyle değil mi?
Bəli. Bəli Seyda.
Ha, işte bu şefkati, bu muhabbeti veren Allah-u Teala'ya sonsuz hamdü senalar olsun. Bu da büyük nimetlerden sayılıyor.
Bəli Seyda.
Bəli. Da tabi ve in ta'uddu ni'metullahi la tuhsuha. Allah-u Teala'nın nimetlerini saymaya kalkışırsanız zaten sayamazsınız. O kadar büyük nimetleri vardır yani. Ha.
Bəli Seyda.
Bəli. Hani küçük nimet desek, mesela diyelim göz. Göz de elbette ki büyük nimettir değil mi? Sana kalkıp İstanbul'u verseler değil mi?
Bəli.
O köprüyü verseler mesela, sen kalkıp bir gözünü onlara veremezsin yani.
Bəli.
Ha.
Bəli Seyda.
Aha. Ve senden bir azanı isteseler vermezsin. Öyle değil mi? Çok büyük bir şey var çünkü senin yanında.
Bəli Seyda.
Ee, işte bunlar da büyük nimettir. Ancak imana nispeten küçük nimet ne yapılıyor? Düşünülür yani. Ha.
Bəli Seyda.
Er-Rahim el-mun'imi bi dekâikin ni'am, küçük nimetleri ihsan eden demektir. Yani küçük nimet az önce söyledik yani.
Bəli Seyda.
Bir göz mesela, evet imana nispeten küçük olabilir, haddi zatına büyük bir nimettir. O zaman küçük nimetlerin küçüklüğü nisbidir, idafidir.
Bəli.
Yani büyük nimetlere nispeten nedir küçüktür?
Bəli.
Haddi zatında gene büyüktür yani ha. Çünkü bunların hepsi yoktan var edilmedir.
Bəli Seyda.
Yoktan Allah-u Teala ne yapmış? Halk etmiş yani ha, icat etmiştir.
Bəli.
Bu yüzden mesela kalkıp Muaz, ee, şu an mesela diyelim Thomas Edison gibi bir mucide, biz mucit diyebilir miyiz?
Bəli Seyda. Nəxir.
Niye?
Diyemeyiz.
Çünkü mucidin anlamı nedir?
Sonra mucid yoktan bəli Seyda.
İcat ne demek icat? Bir şeyi yoktan var etmek demektir değil mi? Yoktan var etmek.
Bəli.
E, bu adam haşa kalkıp bunu yoktan mı var etmiş yani? Ha?
Nəxir Seyda.
Olan bir şeyle ne yapmış? Aklını kullanmış, tasavvur etmiş değil mi?
Kullanmış.
Üzerinde durmuş ve böyle bir şey icat etmiş yani, keşfetmiş.
Bəli. Keşfetmiş. Bəli.
Ha, mucit ancak Allah-u Teala'dır. Mucit Allah-u Teala'nın bir sıfatlı bir ismidir yani. Ha. Şey bu.
Bəli Bəli Seyda.
Aha. O zaman biz bunlara mucit diyemeyiz. Ne deriz? Kaşif ancak diyebiliriz.
Kaşif.
Mucit tabiri yanlış bir tabirdir.
Bəli Seyda.
Allah-u Teala'ya itlak edilen bir sıfattır yani.
Bəli.
Ha.
Bəli Seyda.
Tamam. Böyle Er-Rahim de neydi? El-Mun'imi bi dekâikin ni'am, küçük nimetleri ihsan.
Bəli Seyda.
Bazıları diyorlar ki Er-Rahman nedir? Yani hem böyle e, sadece dünyada nimetleri ihsan edendir demek. Sadece dünyada nimetleri ihsan eden.
Bəli. Bəli.
Rahim ise ahirette hasaten li ibadel müminin, yani sadece mümin kullarına e, nimeti ihsan eden demek değil mi?
Sadece ahirete. Bəli. Sadece mümin kullarına nimeti. Bəli. Bəli Seyda.
Aha. Böyle bir tadyikte bulunmak, böyle bir şeye girmek de doğru değil bence. Yani Allah-u Teala sıfatında böyle bir e, daraltma yapmak. İşte güya neymiş?
Bəli.
Rahman sadece dünyada tecelli ediyor. Rahim de sadece ahirette tecelli ediyor. Güzel bir tabir değil bence.
Bəli Seyda.
Ha şöyle diyebiliriz. Rahman'ın ahirette olan tecelligahı, şey dünya olan tecelligahı ahirete nispeten daha fazladır diyebiliriz.
Bəli.
Ha, ahirette de tecellisi var ama dünyada daha çok.
Bəli. Bəli. Bəli.
Rahim'in ise ahirette tecelligahı daha fazladır. Neye nispeten? Dünyadaki tecellisine nispeten. Şey bu.
Bəli Seyda. Bəli.
Şimdi bir sual.
Allah-u Teala dünyada mümin ve kafir ayırt etmeksizin değil mi?
Bəli.
Bütün canlılara, hatta cansızlara dahi ne yapıyor? İn'amda bulunuyor değil mi? İhsanda bulunuyor yani.
Bəli.
Ha.
Bəli Seyda.
Tamam, müminleri anladık. Müminleri anladık, Müslümanları anladık. Çünkü Allah-u Teala'nın ibadetini yapıyorlar. Onun emrini yerine getirin, nehyettiği şeylerden de ne yapıyorlar? İçtinab ediyorlar.
Bəli, Bəli Seyda.
Sakınıyorlar değil mi? Ha, onlara nimet vermesi tamam. E peki kafirlere neden Allah-u Teala nimet veriyor? Kafirler ne yapıyor? Allah-u Teala isyan bayrağını açıyor değil mi? Ne diyor Allah-u Teala onları dünyada ne yapıyor?
Bəli Seyda.
Ee, nimetle munaam kılıyor, ihsanda bulunuyor.
Bəli. Bəli Seyda.
Çünkü ed-dünya sicnül mu'mini ve cennetül kafir değil mi?
Ve cennetül kafiri. Bəli.
Aha, dünya onlar için bir cennettir yani ha.
Bəli Seyda.
Ha, veya mesela başka bir hadiste Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurmuş? لَوْ كَانَتْ dünya değil mi? İndallahi cenaha ba'udetin lema لَوْ كَانَتْ dünya indallahi cenaha ba'udetin
Bəli Seyda.
lema sakal kafir. Fema sakal kafire cür'ate ma'in.
Kafir. Bəli Seyda.
Yani dünya eğer Allah-u Teala'nın nezdinde bir sineğin kanadı kadar değeri olsaydı kafire bir yudum su içirmezdi. Demek ki dünyanın Allah-u Teala'nın nezdinde herhangi bir kıymeti yoktur.
Bəli. Kıymeti yoktur.
Böyle.
Bəli. Nasıl?
Evet, Allah-u Teala'nın ismi Rahman ve Rahim ile e, ebtediyor hadel.